Merhabalar, bu videomuzda mali müşavirlerin, muhasebecilerin TR Cari'yi kendi cari hesapları ile ilgili en pratik nasıl kullanılır, en sade nasıl kullanılır onunla ilgili bir örnekleme yapmak istedik. Öncelikle karşımıza ilk açılışta modül ekranımız gelir. Bunu sol modüllerden de erişebilirsiniz. Aynı şekilde sağ taraftaki ek özellikler butonundan da erişebilirsiniz. Kullanmak istediğimiz şeyler görev yönetimi, araçları, sipariş. Bunlarla pek bir işimiz olmuyor. Dilerseniz kredi takibini sonradan da açabilirsiniz. Stok, hizmet, mükellef, çek senet kullanıyorsanız analiz, not defteri kullanılıyor. Buradan kullanmak istemediğimiz modülleri kaldırıp en minimum düzeye getirebiliyoruz. Tabii ki de sonra istediğinizi tekrardan açabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Hangileriyle kullanmak isterseniz. Şimdi biz kaydedelim. Modül olarak en sade şekline getirdik. Peki biz neler yapacağız? Biliyoruz ki öncelikle müşterilerinizi tanımlamalısınız. Yeni müşteri kartı dediğimde müşteriyle ilgili genel doldurabileceğimiz bilgiler gelir. Burada sadece isim olsa bile kaydeder. Ya da VKNTC'den getir dediğinizde ismini ve vergi dairesini getirir. Burada diğer bilgileri de girebilirsiniz. Aynı şekilde istersek müşteri kartı detay ayarlarına tıklayıp hangi sekmeleri burada açılmasını isterseniz onları da açabilirsiniz. Dilerseniz bilgi videosuyla buradaki süreci daha detaylı izleyebilirsiniz. Başka neyi takip ediyoruz? Ajandayı takip ediyoruz. Kendinizle ilgili hatırlatmaları ajandadan girebiliyorsunuz. Ya da bir hatırlatma müşteriyle ilgili bir hatırlatmaysa ben müşterilerden şimdi örnek bir tane müşteri girelim. Örnek müşteri diyelim adına. Kaydet diyelim. Dilersek müşterilerimizi kategorilendirebiliyoruz. Mükellefiyet çeşidine göre kategorilendirebilirsiniz. Ya da işletmenizde kullandığınız duruma göre. Biz şimdilik bir tane basit ekleyelim. Örnek müşteri. Ve ben bunu işlem butonundan eğer ajanda ekle dersem müşterimin ismi seçili gelir ve müşterime detaylı bir şekilde ajanda kaydı buradan girebilirim. Peki bu ajanda kayıtları ne oluyor? Bize her sabah saat 8 ile 8.30 arasında mail geliyor. O günkü hatırlatma listelerinizde neler var onları görebiliyorsunuz. Bu ödeme olabilir, alacak olabilir.
Ya da müşterinize ait bir ajanda kaydı olabilir. Yine ana ekrana geldiğimde aktifler ve gelecek 15 gün gibi burada ajanda hatırlatmalarıma da erişebiliyorum. Başka nerede kullanıyorum? Müşterilerimi borçlandırıyorum. Sonra da verdiği ödemeleri giriyorum. Bunu nasıl yapalım? Bir örnek yapalım. Geldim. Yeni işlem dedim. Örnek müşterimi seç dedim. Diyorum ki açılış bakiyesi. Programı ilk kez bakiyesi. Programı ilk kez kullanıyorum. Oturdum ve diyorum ki 2500 lira bir müşterimin bana borcu var. Ne yapıyorum? Müşteriyi borçlandır yapıyorum. Döviz işlem takibimiz var ama siz TL takip ediyorsunuz. Nasıl? Cari. Cari dersem cari hesap olarak açılış bakiyesi işlemiş olur. Bir örnek olarak kaydedelim. Gördüğümüz gibi 2500 lira açılış bakiyesi olarak örnek müşterimi burada borçlandırmış oldu. Şimdi ben işlem listesine bastığım zaman bunları firma bazında görebiliyorum. Bunları sütuna göre sıralayabiliyorum. Aynı şekilde sağdaki alandan aramamı yapabiliyorum. Dolayısıyla düzenleyebiliyorum, silebiliyorum. Toplu silme yapabiliyorum. Toplu tahsil etme yapabiliyorum. Cari olarak tahsil et. Ana kasaya, ana bankaya ya da farklı bankalar tanımlıysa onlara tahsil et yapabiliyorum. Bu ekranımı Excel'e gönderebiliyorum. Bu ekranımı yazdırabiliyorum. Ya da listeleme seçeneklerini kullanarak verdiğim tarih aralığında belirlediğim işlem koduna göre ya da ödeme şekline göre alabiliyorum. Vade tarihi gözüksün sütunu gözüksün diyebiliyorum. Bu şu açıdan faydalı olabilir. İşlem kodu kendi kategorize örnek verelim. Noter masrafı, örnek verelim şirket açılış masrafı, örnek verelim KDV, muhtasar vesaire gibi kendinizin bu işlemleri gruplayabildiğiniz, bunları nereden tanımlıyoruz? Bunları da hızlı işlemler değil, sistem menüsünde genel tanımlarda işlem kodu tanımlarını kullanarak burada örnek verelim. Bu bir şirket açılış masrafı AŞ diyelim örneğin. Bir tane de ne diyelim? KDV diyelim. Daha sonra bu bize şunu sağlıyor. Buradaki işlem kodlarına göre detaylı şekilde rapor alabilmemi sağlıyor. Yani ben işlem listesine basıp listeleme seçeneklerine bastığımda işlem kodları burada geliyor ve ben buna göre raporlama alabiliyorum. Mesela buradaki Bakiyeye düzenle diyelim. İşlem kodunda açılış masrafı diyelim mesela. Kaydet diyelim. Artık benim için o bir bu kategorideki bir işlem olmuş olur ve raporlarımı da buna göre kurgulayabiliyorum. Bir müşteri seçiliyken hemen müşteriden müşteriye virman, düzenle, ajanda kaydı, tekrarla ajanda kaydı var. Detaylı rapor var. Mesela biz bir müşterinin sizden talep etti cari ekstre raporu. Hemen buradan cari rapor diyorum. Otomatik olarak burada varsa devirli bakiye girdiğim tarihe göre geliyor. Bunu PDF gönderebiliyorum. Bunu WhatsApp'tan paylaşabiliyorum. Excel'e çıktı alabiliyorum gibi çeşitli alternatifler var. En çok kullanılan da WhatsApp oluyor. Hatta şöyle de bir özelliğimiz var. Siz eğer müşteriye müşteri şifresi alanına doğru bir bilgi girerseniz WhatsApp'tan paylaştığınız ekstreye müşteriniz bu şifreyi girerek ulaşabilir. Bu da bir güvenlik unsuru olarak sizin elinizde olabilir. Burada finans yönetiminde gelir giderde nakit olarak yaptığımız işlemler otomatik olarak kasaya, gelir giderde ödeme şeklini banka, havale, EFT seçtiğimiz işlemler otomatik olarak banka işlem listesine gelir. Yine burada finans yönetiminde varlık finans ekranımız var. Burada kasamız, bankamız, varlıklarımız, gelecek ayla ilgili tarihi geçmişler vesaire bir özet ekranımız var. Bir de yönetici ekranımız var. O da son 3 yılı burada detaylı karşılaştırma yapabileceğiniz bir ekran. Yine buradan hızlı gelir girişi yapabiliyorum. Yine ana ekrandan hızlı masraf girişi yapabiliyorum. Bu gerek müşteriyi seçerek olur. Müşteriyi seç deyip müşteriyi seçebilirim ya da genel masraf deyip masrafımı işleyebilirim. Ve bu işlemleri de takip etmiş olabilirim. Daha detaylı da bilgi almak isterseniz bize WhatsApp destek hattımızdan ya da telefonlardan ulaşabilirsiniz. Yönet menüsü içerisinde hesabım bölümünde programımıza ait birçok parametreyi bulabilirsiniz. Yine yönet menüsünde destek bölümüne gelip bizden destek almak adına mail ile ulaşabilirsiniz. Web sitemizde canlı desteğimiz var. 851 WhatsApp destek hattımız var ki en sık kullandığımız destek hattımızdır. Yine telefonla da bize ulaşabilirsiniz.